Eleme yapmadan olmuyor ki.
Değil mi Garen?
Her şeyi koyarsak sıkıntı.
Hi Paul.
Hey guys.
How are you?
Just take out the center stone.
Take out the center stone. I see.
Different stone.
Okay.
All right. Thank you.
All right Paul.
All right.
Bunu çekiyor mu?
<laughs> Kayıtlar.
Hakikaten mi? <laughs> Ulan ya. Ulan ya. Sen kendini peki gösterme olayını nasıl yapıyorsun?
Oradan bir kameranın açısını biraz daha düzelteceğim.
Abi uzağa koysan ne olur?
Yaptığın iş gözükmeyecek. Hani gözüksün, o şeyi de yakalamak istiyorum.
Yaptığımız işi zaten zaten ha anladım ben şimdi anladım. Çalışma açı bu.
Bana çevir kamerayı.
He?
Pardon, kafanı bana çevir. Ha tamam.
Nasıl?
Tamam, o yeter. Tamamdır Gazaros Dayday. Bundan sonra sen kendi sanatını konuşturacaksın.
Yani işte
Yani başlamadan önce bence şeyde de fayda var. Ben de şöyle geldim.
neydi abi?
İnsanlara önce bir şeyi söylemen lazım yani. Sen ne yapıyorsun?
Mıhlayıcı diyelim.
Ha?
Türkçe buna mıhlama derler.
Mıhlama.
Mıhlama demek yani taşları çakıyorsun.
Çakmayı seviyorsun diyebiliriz.
Yani anlıyor musun? İşte o birinci abi. İşim sanat olaraktan bu abi. Yani bunu biliyoruz, bunu yapıyoruz.
19 yaşından beri mıhlıyorsun.
19 yaşından no, daha onun öncesi var. Kapalı çarşı var abi.
Kaç yaşında?
Kapalı çarşı. 12 yaş.
12 yaş.
Ondan sonra işte Amerika sevdası tuttu. Buraya geldik. Bu odada da bu sene 40. sene. Ne görüyorsun burada? Aynı lamba, aynı motor, aynı ışık. Abi hepsi.
Ofise desem ki sana burada böyle bir atölye var. Geçer misin?
Yok abi.
Geçmezsin herhalde.
Yok, yok abi. Bitti abi. Buradan biteceğiz. Şey değil yani. Sohbet ederekten hani istediğin taşı şimdi getiriyorlar bir tane. Gelecekler. 100.000 dolarlık taş. Saat 1'de gelecek. Bekleyecek, takacağım. Renkli bir taş.
İddialıymış.
Alexandrite diyorlar. Sertifikeli, reçeteli diyeyim. De anla.
Şeyi de söylemekte fayda var. Yani Dayday'ın abi demek oluyor. Çünkü ben sana Dayday diyorum da o nereden bilecek insan sana Dayday dediğimi?
Az önce de amcamla konuştum.
O ne yapıyor?
Pastırma yapmış.
Vallahi seviyor pastırma yapmayı ha.
Baksana orada.
Aç bakayım.
Bakar mısın?
Aa, güzel yapmış ama.
He? Nasıl? Değil mi? Harika yapmış ya.
Bıçağı da koymuş önüne.
Bıçağı da koymuş önüne. Kayseri pastırması gibi.
Sabah 5'te kalkma muhabbeti nereden başladı ya? İş yapan, mıhlama yapan herkes 5'te burada mı?
Yok canım. Yok, yok canım. Alakası yok. O ben kendi yapım. Kalkıyorum ne bileyim, geleyim işimi halledeyim. Yani yurdum ki ne olacak Garen? Yani yumurtlayacak mıyım?
İnsan evde karısıyla vakit geçirmek istemez mi sabah? Keyifli keyifli.
Abi yeter. Ne olacak abi işte yani görüyoruz abi.
Kahve. <laughs> Yeter.
Yani yeter derken ne demek istediğimi.
Bak sana da sorayım. Aşka inanır mısın Gazaros Dayday?
Aşka mı? Anlıyor musun? Ben sana sorayım.
İnanırım.
Thank you.
Biliyorsun yazamam, konuşarak şey yap.
<laughs> Her zaman.
Abi o ne şey yapacağım işte, daha kolay abi, hemencik telefon açayım.
Atıyorum, arıyorsun önce.
Siz abi uyurken ne yazıyorsunuz? Ben öyle değil ki abi, 2 saat bir daha arayacağım.
Peki nedir yani evlilik, evliliğe bağlayan şey insanı?
Abi tabii sevdiğin kişiyle evleniyorsun. Çoluğun var, çocuğun var abi.
Çocuk çok etkiliyor değil mi?
Aa, deli misin? Dünya bir tarafa, çocuk bir tarafa abi.
Ne diyor?
Babası yesin çükünü diyor. Vallahi ya ulan böyle bir adam yok ya Garen. Vallahi yok ya. Şimdi özledim biliyor musun?
Günde kaç müşteri gel git yapıyor?
Abi aynı kişi 5 sefer gelir.
İlginç bir müşteri interaksiyonu var mı?
Orada dursa. İlginç bir müşteri. Bir tanesi geldi. Here you go. Womanizer. Come on over.
Woman on me?
Yes, yes, yes.
No way.
How are you, Tony?
You.
Good, thank you. This Garen and Tony, friend of my son.
How are you? Nice to meet you. Friend of my son değil ya. Son of my friend.
Yeah, you can say both way, no?
Oh.
Only one way.
Which way?
My son's friend.
My son, my what?
My son's friend.
What? What do you mean? My, no, not my son friend. Friend of mine.
No.
No, I know him through my dad.
Okay.
So my friend's son is the right way to put it.
Benim kuzen şeyde mevsimde telefon açıyor, resim atıyor. Dursan ona bir tane şey yapayım.
Adam da rahat rahat geldi oturuyor.
Baba afiyet olsun ya, süper baba ya. Vallahi balık mı o baba? Harika çıkmış. Afiyet olsun, keyfinize bakın.
Where's my bill?
Bill 150. You should ask this guy how is his love life.
I have a fiance that we live together. I don't have to deal with all those idiots I was dating before. My daughter just got married.
When? Recently?
May 31st.
Bugün ayın kaçı ya?
He works for the company that invented the Alzheimer's drug. People that...
I like to show you that thing. No, you...
Kendi mi satıyor?
You doing a video for him working?
Yeah, something like that. He's like a guest.
What do you do?
Well, I'm unemployed.
You're unemployed.
Recently graduated. I graduated from business school.
I got a job for you.
Be very interested.
Design a website for me. Promote it. I'm selling my business in 2 years and you can take over. I have a multi-million dollar business.
What do you do?
I have a jewelry company.
Tak diye çünkü tanımadığı birine bütün işi devretmeyi teklif eder mi ya?
Öyle ya.
Ya ilginç bir şey yani. Herif diyor ki bende dükkan var, mal var. Malın değerini söylüyor.
Ya yani.
Mal da değerli.
Bu şey.
Saatler, cartlar, curtlar.
Bırakacağım bırakacağım o boş iş senaryo. Ne yapıyor biliyor musun? Bu millete diyelim resmen Türkiye'de tefeci derler. Saati getiriyor Rolex'i, 30 bin dolarlık saat 10 bin dolar veriyor. %18'de %20 faiz alıyor. Ayda Rolex'i yanında saklıyor.
Bir dakika.
Parayı getirmezse saat herifin olacak.
Ya baştan anlat şimdi. Saat kimin?
Saat abi müşterinin saati.
Tamam.
Getiriyorlar, 10 bin dolara ihtiyaçları var.
Saati veriyor.
Evet, saati veriyor, saati orada tutuyor, faiz olaraktan alıyor. %18 ayda.
Bu herif bana tefecilik öğretmeyi teklif etti yani.
Yok, bir tek o değil. Televizyon getiriyorlar, bırakıyorlar. Ya bunun yaptığı işi sen boş ver. Bizim aklımız yetmez ona. Boş ver. Şimdi bir şey demedim de uyanık o. Normalde şimdi bu işe burada binada olmuş olsa yani 85-90 kağıt, 150 kağıt para aldık şimdi ondan. Ayda yılda bir gelir. Çok uyanık. Öyle olduğuna bak.
Ben sana diyecektim bu herifte bir çakallık var diye bana iş teklif etmeden önce falan. Kadının mesela çalıştığı şirketi soruyorsun. Şirketin ismini vermek yerine şu ilacı bulan şirket diyor mesela. Ha belki ilacı 20 sene önce buldu şirket. Bunlar hep şey, anladın mı, böyle karşı tarafı etkilemek için verilen o gereksiz detaylar var ya. Bunu yapan insanları hiç sevmem. Hani kadının şu an oraya girmesi ve yani onunla hiçbir alakası yok.
En öyle. Evet, şov severler. Hi Linda.
Ne? Bu arada yani burada çok iyi bir trafik oldu ben geldiğimden beri. O geldi, bu gitti, abla geldi.
Oh. Bu hiçbir şey değil. Bu hiçbir şey değil. Feri Baba ne haber? Bir baksana El Baba şuna bir.
Olmamış.
Olmamış mı?
Bu ne biçim iş?
Feri Baba sen yarın geliyor musun El Baba?
Yarın geleceğim. Karıdan kaçmanın tek yolu bu.
Garen mamamın kuzeni olur he?
Yes.
Biz bu arada kayıt falan yapıyoruz.
Oturmuş bekliyor.
Sen çıkıyorsun, sorun olursa sana silebiliriz seni.
Nasıl? Evet.
Yok ya bir şey yok, ne olacak ya?
O şey için diyor.
Yani hani kim tercih eden olur, etmeyen olur. Kimseyi sormadan hani videonun içinde bulundurmak doğru olmaz diyerekten.
O. İstesek bile bizi koymazlar.
Ve
Ben koyarım. Ben bu sohbet muhabbeti yakalamaya çalışıyorum.
Antocuğumu bir arayalım.
Arayalım ya.
Hadi bir arasana. İyi ki nasıl unuttuk ya bunun işini. Shit. Lan karının işini unutmuşuz ya. Anto ne haber?
Saatler olsun.
Ya çikolata gibi olmuş. Ten almış ya. Anto ne iş öyle? Niye? He? İyi mi? Güneşte miydi? Yok ne oldu ya?
Sakalları almış ya.
Yok sakallar değil de.
Hem de nasıl? Demleyen demleyene.
<laughs> Demleyen de.
Teki bana iş teklif etti. Dükkanı satacakmış 2-3 seneye, gel diyor, benim online işleri sen hallet diyor. Sana devredeyim diyor.
Ne diyeyim, ondan sonra devam ederiz. Ya Garen yemek yiyelim mi?
Yemek yiyelim.
Evet. Bence kendine bir şey al gel hadi. Al bir şey gel. Yiyelim. Ben de acıktım çünkü.
Tamam, kaydı kapayım. İstiyorsan bırakayım, sen kamerayla sohbet et.
Yok. Yok ya. <laughs> Yok ya, yok ya.
Hadi öyle yapalım hatta. Vallahi ya.
Ya neyini açacaksın, bırak.
Ya bıraktım, kayıttasın.
Ya siktir et şimdi.
Arada sırada konuş ya.
Abi diyor, millet de seyrettiğinde diyecekler ki bu kafayı mı yemiş, ne yapıyor, tek başına konuşuyor.
E ne olacak ya, işini anlat, bunu yapıyorum de, bu böyle de, böyle çakıyorum de.
Ya bırak ya. Ya bırak ya, çakmayı makmayı.
Sohbet muhabbettesin yani genel olarak.
Devamlı.
Çok risk de yok.
Abi ne yaptığını bilirsen risk yok.
Hı hı.
Bilmezsen bok. O boka sarar.
Bir çay olsa iyi olurdu.
Çay mı? Yani ha, anladım ne demek istediğini.
Şey demleme ya benim konseptim adı. Neyi?
Demleme miydi?
Ha. Demleme. Ama senin atölye de aslında tam böyle hani çay olacak bir atölye.
Burası mı?
Tabii canım. Aslında bu videoyla senin reklamı da yapabiliriz. Belki müşteri çıkar.
Aman abi olmasın, yeter bu bize. Amına koyayım. Bize nasıldı garen şey yemek? Şey ufalttılar. Baban bile anlamış. Giden doldururlar da Erciyes Dağı gibi. Ulan sabah da bir şey yemedik be.
Alo, dur bir aradılar. Çekimdeyim. Çekimdeyiz. Dış ses. Babamın bir arkadaşı da Gazaros Dayday. Mıhlama yapıyor. Ben de bu prosesteki sohbet muhabbetli bir video çektim. Hemen evin yanında. Mıhlama yemek olan değil ha. Kuyumculuk olan mıhlama.
Burası da atölyesi mi?
Ha, hemen evin 2 dakika yanında.
Sen de mi mutluyorsun?
Hı?
Sen de mi yapacağım bir şeyler?
Abi öğreteceğiz, sana da öğreteceğiz.
Çarpmayı.
Evet.
Güzel oldu. Şeye de çok güldüm. Sen bir yerde gülerken dış ses gülüyor diye altyazı koydum. Gördün mü onu? Gazaros Dayday.
Efendim abi.
Şimdi oldu da yarın bir gün Boston'dan gittim. Muhtemel. Bir fotoğrafımı koyarsın artık buraya.
Abi seni de çekeyim bir tane resim bana.
Hiç seninle düzgün resmimiz yok ya.
Bu öldü. Şu öldü. Ölülerin resmi var. Birkaç kişi daha var. Arkalar. Ha şu da öldü. Çok iyi. Romanyalıydı. İyi arkadaş.
Kim ya? Bu arada ben de yavaştan kaçayım. Kapamadan bir demlemede kalın tarzı bir şey yapıştır da videoyu kapayalım.
Abi bu kesin kalın demlemede. Yani Garenciğim Allah için her şeyin doğrusunu %100'lük yapıyor. İnşallah umarım herkes için iyi, sağlıklı olur.
Demlemeye hoş geldin abi. Tahmin ediyorum şu an ben neredeyim diyorsun. Ne izliyorum diyorsun.